Herkese merhabalar. Bu videoda size yeni gelen aracım Xray XB2 2017 aracımı tanıtacağım. Carpet Edition. Kutu açılımını yapalım. Şöyle üstte bir kutu geliyor. Şimdiden çıkardım tek elle çekeceğim için videoyu. Şöyle çok güzel bir Xray kutusunun içinde geliyor. <clears throat> Açtığımızda içinde kullanım kılavuzu, benim sonradan söylediğim bazı parçalar var. Lastikler vesaire var. Ama normalde tabi bunlar gelmiyor. Ben normalde olanları şöyle olmayanları çıkarıyorum. Normalde olanlar burada. Bu da benim ilk bug'im olduğu için ben de çok bilmiyorum Xray XB2'yi. Burada bazı rodent parçaları, bloklar, salıncaklar vesaire var. Burada transmission kutusu, supur vesaire gibi parçalar. Sonra burada hepsinin bu arada üzerine numaraları yazıyor. Burada kule, servo saver gibi parçalar. Burada diferansiyel. Burada sanırsam bazı yan plastik parçaları ve pil tutucu olması lazım sanırım. Ben de çok bilmiyorum dediğim gibi. Burada çok güzel drone, X-Ray'in amortisörleri var. Sonra burada içinden bir takım jant takımı çıkıyor. İki tane ön, iki tane arka. Burada bazı bushing parçaları, pivotlar, pimleri. Burada rulmanlar. İçinden gelen hoodie, yağ ve gres. Arka kanat. Cap. Ve cap'in tutması için yan cırcırtlar. Sonra burada bazı yedek vida vesaire gibi parçalar var. Burada sanırsam bu ön kanat olması lazım. Ve son olarak da burada çok güzelce her zamanki gibi X-Ray'in çok güzel yaptığı şasi var. Xray her zamanki gibi yine çok güzel bir işçilik yapmış burada.